Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nâsü ittegû rabbekum. İnne zelzelete sâati şey'un azîm. Yevme teravnehâ tezhelu kullu murzatin ammâ erza'at ve tada'u kullu zâti hamlin hamleha ve teren nâse sükârâ ve mâ hum bisükârâ velâkinne azâbellâhi şedîd. Ve fî âyetin uhrâ, estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Fehel yanzurûne illâ sâ'ate en te'tiyehum baghteten fekad câe eşrâtuhâ fe ennâ lehum izâ câetum zikrâhum. Sadakallâhul azîm. Ve kâle nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem La tekûmus sâ'a hattâ te'huze ümmeti bi ehzil kurûni kableha şibren bi şibrin ve zirâ'an bi zirâ'in. Fekîle ya Resulallah kefarise ve Rum fekâle ve menin nâs ilâ ulaik. Revâhul Buhari ve firâye kuna ya Resulallah el yehudu ve nasara kâle femen. Revâhul Buhari ve Müslim. Sadaka Resulullah ve tekabullah fîmâ kâl ev kemâ kâl Nebi sallallahu teala aleyhi ve sellem. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bizleri dünya alemine imtihan için göndermiştir. Ölümü ve yaşamı yaratmış. لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ اَحْسُنُ عَمَلًا. Hanginiz daha güzel amel işleyecek bunu ortaya koysun için. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. İnsanları, cinleri ancak bana ibadet etsinler, beni bilsinler için yarattım diyor Cenab-ı Hak. Şu dünya hayatı da ibadet yeridir, imtihan yeridir, iptila yeridir. Ama ahiret alemini Cenab-ı Hak hesap için yaratmış ve dünyadaki ibadetlerin karşılığını vermek için yaratmıştır. Ahirete de iman, iman esaslarındandır.
Kıyamet vardır. Kıyamet haktır. İnşallah biz sohbetlerimizde kıyamet alametleriyle alakalı bilgileri vereceğiz inşallah. Okuyacağız, mutala edeceğiz. Kesretü şehadetü zur, yalan şahitlik çoğalacak ve kitmanı şehadeti hak, şahitlik gizlenecek ya. Taraf tutulacak. Doğruyu biliyor ama işine gelmiyor. Kesretün nisa ve kılletü rical, kadınlar çoğalacak, erkekler azalacak çünkü savaşlar olacak, erkekler savaşta ölecekler. Kesretü mevtül fec'eti, ani ölümler olacak. Aa işte kalp krizine gitti. Buna kıyamet alametleri, trafik kazaları vesaire. Vuku'ut tenakürü beynen nas, insanlar arasında tanımamazlık. Ama birbirini tanıyorlardı. Tanımamazlık olacak. Aynı apartmanda birbirine haberleri yok. Evet. Kesetül metar, yağmurlar çoğalacak ama faydasız, zararlı, fesat eden ve kılletün nebat, fakat bitkiler azalacak. Bereket yok. Kelamus sibai ve cemadatil insan, yırtıcı hayvanlar ve cansız varlıklar insanlara konuşacak. Ha şimdi bakıyorsun. Koymuş böceği orada kayda alıyor. Tescil ediyor. Evet. Fethül Konstantiniye, İstanbul'un fethi, Konstantiniye'nin fethi, bu da kıyamet alametleri. Ee, Kıtalü Yahudi, Yahudilerle savaşılacak ve Yahudiler artık kaçacak delik arayacaklar. Bunlar kıyamet alametleri. Peki inşallah şimdi biz bunlardan başlayalım hadis-i şeriflere inşallah. Hani İbn Ömer radıyallahu anhuma kâle kâle Resulullah innen nâse kel ibilil miyeti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, insanlar ahir zamanda yüz deve gibi olacaklar. Yüz tane deve var. E niye bunu söyledi Allah Resulü? La tekâdu, neredeyse sen, evet, tecidü fiha rahileten. Yüz deve var. İçlerinden bineceğin şöyle güzel, rahat, faydalı bir deve bulamayacaksın. Hiçbir işe yaramayacak. İnsanlar öyle öyle olacaklar. Yüz tane adam var ama yani işe yarar adam olmayacak. İşe yarar adam olmayacak ya. İşin ehli yok. Neyse bazı inşallah e, şeyleri, bu hadis-i şerifleri sizler yorumlarsınız. Fazla yoruma biz gitmeyelim. Hadis-i şerif tamamen açıktır. Yani kendisiyle arkadaşlık edeceğin, güveneceğin, sohbetinden istifade edeceğin emin, güvenilir insan neredeyse içlerinde bulamayacaksın. Evet.
Diğer hadis-i şerif, bu hadis-i şerifi evet, muttefakun aleyh, Buhari Müslim rivayet etmiştir. An Ebi Sa'idin radıyallahu teala anh Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem letettebi'unne sünenel men kablekum şibren bi şibrin, sizden öncekilerin yoluna adım adım uyacaksınız. Efendimiz bunu haber verdi. Ashab-ı kirama söylüyor. Ama bunu bizim için, sonradan gelecek nesiller için söylüyor, zuhur etti. Sizden öncekilerin yoluna adım adım ve zira bir zira karış karış uyacaksınız. Hatta lev dehalu girseler cuhra dabbin, kertenkele yuvasına, yani kertenkele yuvaya girse modadır diye tebi'tumuhum, onlara uyacaksınız ya. Yani Avrupa, Batı ne yaparsa onların geleni artık televizyonda, internette vesaireyle size aşılayacaklar ve sizin nesliniz, evladınız bunları işleyecek. Halbuki biz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme uymakla emrolunmuştuk. Kılık kıyafet olarak sakalımızla, saçımızla, kıyafetimizle, ahlakımızla, konuşmamızla, yememiz, içmemiz, her hususta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bunları bize beyan etmiştir. E kıyle ya Resulallah, el Yahudi ve Nasara, yani biz öncekiler Yahudi, Hristiyanlar mı? Kâle femen, başka kim olacak? Muttefekun aleyh. Evet. İşte bu da yine zuhur etti. Şimdi Halil Kari bu kitap Mirkatül Mefatih bir önceki hadis-i şerifte diyor ki Hâzâ zamanu kahtir rical. Hani yüz tane deveden bir tane bineceğin kullanıcı faydalı bulamazsın. İnsanı aynen böyle olacak. Yüz kişiden güvenilir adam yok. Ha, bu kahtır rical, yani adam kıtlığı. Adam kıtlığı. Nasıl kuraklığı, kıtlık olur, gıda bulamazsın. Adam kıtlığı da aynen böyle ya. Güvenilir meslek sahibi, emanet, kasayı bırakacaksın. Yok. Sel Tüsteri diyor ki, evet, bir gün mescitten çıktım diyor. Mescitten. Mescide girdim. Birçok halaka insan oturmuşlar. Halaka halaka oturuyorlar. Güzel. Mescidin içinde. Evet. Fi dahili ve harici. Mescidin içi ve dışı dolu insan. Halaka halaka oturmuşlar. Demek dua ediyorlar, ibadet ediyorlar. Sehl bin Tüsteri diyor ki, Ehlü la ilahe illallah ekber vel muhlisune minhum kalil. Evet, otururlar Allahu Ekber diyenler çok. Fakat bunlardan ihlaslı, samimi olan çok az vardır diyor. Bak cami ya dolmuş. Allahu Ekber diyen çok ve onlardan bile ihlaslı olan çok az vardır. Evet.
Diğer hadis-i şerif An Mirdasil el-Eslemi radıyallahu anh kâle kâle Resulullah sellem yezhebus salihûne el uvelu feluvel. Yezhebu gelecek es-salihûne, Allah-u Teala'nın salih kulları, iyi kulları, Allah dostları, ulema, el uvelu feluvelu. El evvele de evvele de okunur. El uvelu feluvelu. Merfu da okunur, mensup da okunur. El evvele felevvele hal olur. Teker teker gidecekler. Teker teker gidecekler. İşte falan zat vefat etti. O gitti ama yeri dolmadı. Ve tebka kalacak hufaletun ve firvay husaletun. Çör çöp. Ne gibi? Ke hufaleti şair evi temri. Hani eleklersin hurmayı veya arpayı eleklersin de ne yapar? O e, üstüne şeyi kalır, çör çöpü kalır. Aynı o şekilde insanları arasan, tarasan, tarasan kalanlar iyiler gitti. Üstte ne kaldı? Çör çöpü kaldı. İşe yaramaz. Hayvana ver onu yem. Küspe yap. La yubalihimullahu baleten. İşte kalanları da Allah-u Teala hiç önem vermeyecek, değer vermeyecek. Reval Buhari. Kalanlara iyiler gitti ya. E, e, sahabe-i kiram savaşlara git, e, çıktıklarında Bedir ashabından kalanları götürürlerdi. Çünkü Allah-u Teala onlara özel tecelli etti. Savaş kızıştığı zaman da hadi bakayım dua et derlerdi. Allah senin duanı kabul eder. Semerkant'ın fethinde işte aynı şekilde Muhammed bin Vasi tabi'in büyüklerindendir. Derler ki hadi bakalım dua et. Düşman çok çetin. Allah sana değer veriyor. Ve Allah Resulü ifadesiyle Allah'ın öyle kulları var ki eğer Allah'a yemin etse lev ekseme alallahi la eberrehu. Ya Rabbi vallahi bize yardım edeceksin dese Allah yeminde onu sadık kılar. Ve kaldırdı elini. Melek diyor ki birbirine iki melek, bu hangi parmaktır ki gökten yüz bin melaike yeryüzüne indirdi. İşte bu parmak Allah'ın nezdinde yüz bin kılıçlı gençten daha hayırlıdır ki Muhammed bin Vasi. Yani o da Buhara'da metfundur. E, tabiindendir. Semerkant'ın fethinde orada metfun olmuştur. Salih'le gidecek, yerle dolmayacak. Allah-u Teala bizleri salihlerin ayırmasın inşallah. Evet. Diğer hadis-i şerifi inşallah. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem la tekumussa, kıyamet kopmaz hatta yekûne olmadıkça es'aden nas. Allah Allah. İnsanların en mesud, en bahtiyarı, en böyle rahat, yaşamı kolay kim? Bir dünya, dünya ile mesud olan ama. Luka ibn Luka. Hadis-i şerifte diyor ki Luka ibn Luka yani aptal, ahmak. Ah, ahmak.
Ahmak kimse. Allah ne olmuş? Allah Allah, adam olmuş, patron, zengin olmuş, rahat, arabası her şey yerinde. İnsanların dünyalık olarak en saat, me- mesut, bahtiyar kimsesi olmuştur. Ama dünyalık olarak bunlar da olmadıkça, yani biz şimdi buraya fazla yorum yapamıyoruz ama herkes bunu görebiliyor. Evet, gel bakalım Allah'ın kitabına ne okuyorsun biliyorsun desen hiçbir şey bilmez. Ama dünyalığı yerinde. Çünkü dünya işine kafası çalışıyor. Allah indinde ise ahmak. Şu hadis-i şerifle inşallah bitirelim. Hazreti Ali Efendimiz Ali İbni Ebi Talib radıyallahu anh kâle İnna leculusun ma'a Resulillah fil mescidi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Nebevi'de oturuyorduk. Oturuyorduk. Fettale aleyna Mus'ab ibn Umeyr. Mus'ab bin Umeyr diyor çıka geldi. Hani Mekke'nin şımarık çocuğu, güzel, yakışıklı, varlıklı, zengin olan o Mus'ab çıka geldi. Tabi Müslüman oldu. Olunca her şey kesildi. Bir anda Mus'ab'ın ne elbisesi var, ne kokusu var. Yani o güzel kokula gitti, elbiseye gitti, varlık gitti. Çünkü aynı öyle. Yardımı keserler. Mus'ab bin Umeyr çıka geldi mescide. Ma aleyhi illa burdetun lehu merku'atun bi fervin. Üzerine böyle yırtık bir tane bir elbise var diyor. Tek bir elbise. Yırtık. Felemma ra'u Resulullah sellem, Efendimiz onu öyle görünce beka ağladı. Lillezî kâne fî mine ni'meti vellezî huve fî el yevm. Mekke'deki o Mus'ab'ın o güzel elbiselerini, o kokular sürünürdü. Halini göz önüne getirdi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bir de şimdiki Müslüman olunca Medine Hicret etti, Kur'an muallim olarak hoca olarak gönderildi. Bir de o halini görünce kıyas etti de ağladı. Şimdi buradan aklıma şu geliyor ya. Demek ki bizi vazifeye gönderdikleri zaman Allah için gerçekten biz orada varlıklı olarak zenginleşmeyeceğiz ya. İlmi ne kadar insanlara anlattık. Bizim için de bu olacak. Yok evim olmadı, maaşım olmadı, şu olmadı, yakınma. Allah Resulü bak gördü Peygamber Aleyhisselam ağladı da kıyas etti o halini. Sümme kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki keyfe bikum izâ gada ahadukum fi hulletin ve râha fi hulletin. Allah Allah. E bugün böyledir. Allah bu dini sizinle yüceltti, muhkem yaptı. Varlığınızı verdiniz. Ya peki ileride öyle bir zaman gelecek ki sizden birisi, yani biri söylüyor, sabah bir başka elbise, öğleden sonra başka bir elbise. Hulle, o süslü, güzel kıyafet. Öğleden sonra başka, değiş onu, elbise değiş. O zaman haliniz ne olacak? Ve vuzu'at min beyni yedeyhi safhatun ve rufiat uhra. Önüne bir tane tabak gelecek. Oğlum bunu kaldır, başka getir. Bunu al, sıcak getir, soğuk getir, tatlı getir, ekşi getir. Sofralar dolacak.
Ya bunu bin dört yüz sene Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor ya. O günkü sahabe belki de der ki ya bu olur mu ya? Görmedi ki. Görmedi ki. İkinci bir elbise yok. Biz sohbet tabi bu muhacir yapacağımız için başka konulara girmiyoruz ya. Ama aklıma gelmişken şunu da söyleyeyim. Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala anh, sahabeden inşallah aklıma şu anda gelmedi. Vali olarak Humus'a e, gönderiyor. Rabi' bin Sa'd. Allah alem olacak. Sa'd bin Rabi'yi gönderiyor. Evet. Gönderiyor. Tabi o küfede vali dayanmazdı. İnsanlar öyleydi ya. İlla bir kusur eksik bulurlar, şikayet ederler vesaire derler. Ya ne şikayet ediyorsun ya, bunlar sahabe. Humus da aynı öyle küçük küfe denirdi. Hazreti Ömer bunu buldu, dedi sen buraya yaparsın. Pek gitmek istemedi. Nihayet bu güzel sahabe-i kiramı oraya gönderdi. Fakat yine halk ondan şikayetçi oldu. Hazreti Ömer'e mektup yazdılar. Şikayet. Kaç tane adam değişti. Ve nihayet Hazreti Ömer kalktı gitti Humus'a, mescide topladı onları. Mahkeme yapacak. Vali ve halk. Hadi bakayım yüz yüze konuşalım, yüz yüze. Şikayeti arkadan söyleme. Bak hesaba çıkıyor vali. Sen beni milletin hesaba çektin falan demedi. E büyüktür, yapar, dünyada temizlenelim. Hazreti Ömer Efendi diyor ki ama içimden düşünüyorum ki şu milletin dedikleri inşallah çıkmaz. Saad haklı çıkar. Söyleyin bakayım şikayetinizi. Dediler ki bu bu hafta bir gün yanımıza çıkmaz. Ya bizde hafta bir tatil var ya. İzin, o zaman izin yok. Çıkmaz. Peki size cevap ver. Dedi bunu söylemek istemezdim ama dedi mecbur kaldım söyleyeceğim. Benim şu üzerimdeki elbiseden başka elbisem yok. Yoktur. Ben bunu yıkıyorum. Kurumasını bekliyorum. O gün elbisemi çamaşır yıkıyorum, ihtiyacımı görüyorum. Onun için çıkamıyorum. Peki kabul ettiniz mi? Ettik. E bilmiyorsun niye konuşuyorsun? İkinci şikayetiniz, e, bu biraz geç geliyor. Mesaiye geç başlıyor. Cevap ver Saat. Diyor ki benim hanım rahatsızdır, hastadır. Oluyor hastalar oluyor. Allah şifa versin. Ben diyor kalkıyorum erkenden hamuru yoğuruyorum. Mayalanmasını bekliyorum. Ekmeği pişiriyorum. Ondan sonra öyle işime gidiyorum diyor ya. Ya böyle bir vali başında var adam var da ya yani demek ki ne bileyim. Tamam mı? Tamam dediler. Peki dediler. Üçüncü nedir? Üçüncüsü de bu böyle bazen bir baygınlık geçiriyor. Düşüyor aramıza. Saat nedir bu? Saat da diyor ki ya Resulallah hani Ee, iki kişi ben müşrik iken diyor, müşrikler yakaladılar, Mekke'ye getirdiler. Bunları Habbab bin Eret bir tanesi idam edecekler. Tam Tenim'e götürdüler. Mekke'nin yüksek tepe yerine. İdam edecekler de ben de çocuktum. O anda yani bine yakın insan, çoluk, çocuk günlerce soğuklarda anons yaptılar. Bedir'de babalarınızdan intikam alanları yakaladık. Gelin bunlardan intikamınızı alın. Kadın, çoluk, çocuk, yaşlı, ihtiyar, herkes toplandı. Binlerce insan. O anda o anda işte o Habbab bin Eret'in dedi ki bana müsaade edin, iki rekat namaz kılayım. Öyle bir namaz kıldı ki Kabe'ye döndü. Ben daha öyle bir namaz görmedim. Ve dua etti. İnsanlar ondan sonra onu mızraklamaya başladılar. Bıçaklıyorlar. Yani yaralamadığı yer kalmadı. O hali ben müşriken gördüm. Ama benim Müslüman olmama sebep oldu. Anladım ki yaşam, hayat, gerçek hayat inançtır, itikattır ve inandığı yolda mücadele etmektir. İşte o hali gözümün önüne gelince ben nasıl ona yardım edemedim? Onu seyrettim. Bundan dolayı baygınlık geliyor bana diyor. Kendime geçiyorum diyor. O hali unutamıyorum. Evet, kabul ettiniz mi? Ettik dediler. Yani demek ki insanlarda eziyetine katlanmak gerekiyor. Ve setertum buyuteküm kema tusterul kâbetu. Evlerinizi Kabe nasıl örtülüyorsa Kabe örtüsü, evlerinizde böyle duvarları örteceksiniz. Allah Allah. Ya. Fekalu ya Resulallah. Sahabe-i kiram. Bak bunu sahabe diyor. Bugünümüzde bunları görüyoruz. Ya nahnu yevmidin hayrun minnel yeme. Ya, ya, ya Resulallah. O gün mü dahil olacağız, bugün mü? E bugün bir şeyimiz yok. Yani elbise yok. Para yok. Gıda yok. E, tabi, e, ne teferra'u lil ibadeti. Ya daha iyi ibadeti kendimizi veririz. E, tabi sahabedir. Yani maddi durumumuz iyidir, değil mi? Yemek derdi yok, elbise derdi yoktur. İbadete kendimizi veririz, daha iyi değil mi? Ve nukfa el meunete. Bütün sıkıntılarımız giderilmiş olur. Kale la hayra entum el yevme hayrun minkum yemidin. Bugün o günden daha hayırlısınız. Evet. Hayırlısınız. Dünya size açılırsa yok, kaybedersiniz sizler.
Demek ki dünya mal varlığı gerçek salih bir kulun eline ise onu Allah'a yaklaştırır. Eğer salih bir kulun eline değil ise Efendi Hazretlerimizin ifadesi gibi para evet kötü bir adamın elinde silah gibidir. Onu iyi kullanmazsa kendini vurur. Efendim öyle buyurdu. Yani para evet silah gibidir. Kötü bir adamın elinde olursa onu iyi kullanmazsa kendini vurur. Evet. Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri inşallah şu kıyamet alametlerinden, tabi bu alametler ama şunu anlayacağız ki e, burada öyle e, şeyler Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söylemiş. Günümüzde bununla karşımıza çıkıyor. Bize düşen işte o sünnete uymak, kitaba uymak, bidatlerden kaçınmak. Bunu inşallah Efendi Hazretlerimiz böyle bu zamanda hep bizlere sünneti tavsiye etti, sünneti gösterdi, yaşattı ki bidatlerden uzak durun. Bidatler hepsi bunlar karanlıktır. Bunlar insanı evet karanlığa götürür. Ölenler hep memnundur. Sünnetleri işleyenler, kitaba, sünnete, meşayihe, Allah dostlarına, büyüklerden ayrılmayanlar. Allah Teala bizleri salih kullarına ayırmasın inşallah. Evet, sohbetini, tesini halk eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Efendi Hazretlerimize, büyüklerimize, meşayihimize gani gani rahmet eylesin. Bu yolda bizleri ayırmasın. İlâ şerefin Nebi ve aleyhi ve sahibi meşayihine Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.